O gidiyor gidiyor Deniz.
Yukarı çıkıyor. Ne yapıyorsun?
Deniz Londra'ya geldik.
Ne yapıyorsun?
İngiltere.
Evet evet doğru. Söndür bakalım yangını anneciğim. Aferin sana.
Arkadaşlar.
Bugün İstanbul Tema Park'a geldik.
Let's go. 구독과 좋아요 눌러주세요. 보이보이.
Deniz, atlı karıncaya binelim mi annem? Baksana iki katlı, normal bir katlı oluyor ya. Burada iki katlı binmek ister misin anneciğim? Yukarı mı bineceksin? Tamam o zaman. Hadi bineceğiz.
Ama biraz ıslak dedim.
Islak mı? Annem kurulamışlardır onları. Islak değildir. Hı. Yukarısı kapalı. Şimdi aşağıdan bulacağız. Deniz, hangisinden istiyorsun? Hareket edenden mi istiyorsun yoksa hareket etmeyenden? Bak bunlar hareket ediyor. Aslanlar, atlar. Hangisine binmek istiyorsun anneciğim? Neye? Ata mı? Hadi binelim o zaman. Hadi bin.
Deniz. Beğendin mi?
Görüşürüz Aslı.
Deniz, bugün istediğine binebilirsin oğlum.
Şuradan gidiyorduk, şuradan
Burası tema parkın içi anneciğim. İstediğin şeye binebilirsin bugün, tamam mı oğlum?
Akvaryum yazıyor burada.
Aa, Yunus balığı var orada. 3D sinema diyor Deniz. Little Dolphin diyor. Yunus balığı. Gidip bakalım mı? Bakalım neler varmış. Hadi anneciğim.
Balık baktım.
Yunus balığı mı bakmak istiyorsun? Hadi gidelim bakalım içeride neler varmış anneciğim. Daha yeni geldik hadi. Deniz hadi annem buraya gidelim. Minik kaşifler yerine. Bakalım içeride neler varmış hadi. <laughs> Deniz ne oldu? Aşağıya mı indik suya? Aa, Deniz çok güzel burası. Ben çok beğendim. Aha, nereye gidiyoruz? Nereye çarpıyoruz? Bak Deniz çok güzel anneciğim. Ben çok beğendim burayı. Sen beğendin mi?
Ha, gemi sürüyor. Biz de gemiye bindik.
Wow. Ay yine çarpacağız galiba. Deniz bak bak bak.
Ne?
Bunlar çok tatlı ya.
Dön.
Ben çok beğendim.
Gördün mü anneciğim?
Ay.
Korkma anneciğim, bu dönüyor ya, o yüzden böyle oluyor. Ova çok. Ova, buz yere geliyoruz Deniz. Ova, kutup ayısı var.
Kadar kutup ayısı.
Evet.
Kutup ayısı.
Kutup ayısı. Deniz bak burada.
Ay.
Bak orada.
Penguen.
Evet.
Penguen nerede? Penguen nerede?
Penguen gitti. Oha, Türk bayrağı gördün mü Deniz?
Gördüm.
Deniz Sphinx'de var. Mısır gibi orada.
Otobüs. Neresi orası? İngiltere galiba. Hep gösteriyor canım. Bütün ülkelerin şeyini gördüm. Çok güzel ya.
Evet.
Fil, kaplan.
Oo, orası neresi orayı bilmiyorum. Hindistan mı bu? Ne bu?
Fil var ya, Hindistan burada.
Hindistan gibi değil mi?
Vah, Dragon var, Çin gibi ya burada.
Çin burası.
Deniz buraya Japon gibi ya. Japon'a geldik.
Hem de uçak var.
Nasıl çıkacağız?
Güle güle.
Deniz, arabalara binelim mi annem aşağıda yarış arabalarına?
Ben hem de kırmızı arabaya.
Çok Deniz, oyun dünyasına geldik. Senin dünyan oğlum. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Neler varmış? Deniz şimdi çok mutlu.
Deniz dans yapıyor ya. Evet, çok beğendi, ondan dans yapıyor.
Tebrikler. Bu yarışı herkes kazandı.
Va Deniz kazandı. Bir numara oldu. Hayır, Deniz kazandı. Herkes değil. Bitti Deniz. Dikkat et Deniz. Kırmızı araba var, dikkat et.
Deniz, anneye böyle yap.
Deniz üçüncü bindik ya.
Kırmızı araba çok eğlenceli ya.
Çok beğendin mi annem yarış oyununu?
Kırmızı araba.
Sonra yine binelim mi? Binmek ister misin sonra bir kere daha?
Gemi bir de araba.
Oo, tamam aşkım. Hadi buna binelim şimdi.
Deniz en yöne oturacağız mı? Evet, orada. Hadi gidiyoruz.
Aşağı ineceğiz. Çok hızlı.
O kadar daha hızlı oldu.
Ay çok hızlı ya.
Bitti. Beğendin mi? Korktun mu?
Ama çok hızlı.
Hadi Deniz, kahraman itfaiyecilere bineceksin şimdi. Su sıkacaksın, yangın söndüreceksin. Yanan yerlere yap Deniz, yangın yerlerine yap, tamam mı?
Hadi bakalım.
Yanarsa oraya.
와, 데니스 3tane yapıyor.
Evet, benim oğlum. Hadi Deniz, sihirli odaya gideceğiz anneciğim. Sen büyük ol, ben küçük olayım, sonra ben büyük olayım, sen küçük ol, tamam mı? Bakalım nasıl? Vay, yamuk. Acaba nasıl gözükecek benim oğlum? Deniz bak orada neşeli çiftlik var, traktörler var, hayvanlar var. Binmek ister misin?
Deniz hangisi mavi mi? En yöne
Deniz hadi bakalım başlıyor anneciğim. İnek mi var orada Deniz? Merhaba eşek. Önüne bak, çarpma bir yere. Tamam sürüyoruz, hadi sen kontrol ediyorsun. Arabayı sen kullanıyorsun hadi. Korkma anneciğim. Bak yukarı aşağıya. Uaa, çok güzel. Korkma tamam, salıncak gibi annem. Oo. <laughs> Oo. Deniz, Burger King kapalı annem. Burası hep kapalı aşağısı. Yazın açılıyor gibi. Yukarısı açıktı. Hadi gidelim. Gel anneciğim. Yukarıya gidelim. Ya Deniz ya. Dans mı yapıyorsun annem? Oh, no, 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 no.
Meme. Anne bu memesi meme. Meme. Memeden geçiyoruz.
Ağzı.
Ağası.
Evet.
Bir şey yiyecek.
Yiyecek evet. Deniz.
Sesi korkunç görünüyor.
Dur anneciğim.
Enis'i güzel mi?
Güzel. Köprüden.
Çok güzel değil mi? Keşke yone oturasa daha iyi olay değil mi? Çok eğlenceli değil mi? Wow. Enis'i korktun mu? Korkmadın değil mi?
Deniz, bugün eğlendin mi?
Eğlendim.
Çok güzeldi değil mi?
Bye bye.
Hadi bay bay yapalım. Görüşürüz.